Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Buldum çok şükür. Şimdi gidiyoruz. Nasıldı tuşlar abi böyle? Korkmuyorum artık senden. Senden korkmuyorum birader artık çünkü yolu öğrendim. Ananı satayım. Böyle. Ha, tam burası. Bu ne lan? Ananı satayım. Gir lan. Ne diyor lan bu? Aha. Bu ne? Pil. Tamam. Nasıl, neden almıyor bunu? Lan bu neden buraya geliyor? Pil neden almıyor lan? Ha, aldı. Git lan başımdan. Beni takip ediyor. Ediyor mu lan beni takip? Aa, vallahi ediyor. Abi burada tak tak sesler geliyor, olmuyor. Lan bak tuşa anasını satayım. Yine bak bak birisinin kafası. Abi. Lan beni mi yapacaksın? Gel gel gel. Gel gel gel. Gel lan, ha, dom aldım gel. Gel lan, utanma gel. Lan beni neden takip ediyorsun lan istemiyorsan? Sen bana yardım falan edemezsin lan. Tipe bak, kola bak, bu kol ne abi? Bu kolla sen bana bırak yardım etmeyi. Sen daha kendi götünü kaşıyamazsın o kolla. Bırak, ben sadece şu anda tırsık içindeyim. Sinirlerimi bozma benim, tamam mı? Şimdi bir daha da gelme bakayım buraya. Ananı satayım. Burası bizim eski hacker mahallemizdi lan. Aa, dolaba giriyorduk sahi. Çık çık. Aman o gelmesin de. Abi burada işkence ediyorlardı. Aman Allah'ım. Kapat kapat. Önden gelirlerse nereden kaçacağız? Dosya. Bak dosya falan almıyor ha.
Heh. J'ye mi basıyorduk? Burada da Ah ah diyor adam. Bunu keşke buraya bu gelmeseydim diyor. Ananı satayım. Oha. Var ya bunları var, ekmek arası bir yiyeceksin. Hele bak şu. Ekmek arası şu salamı bir koyacaksın abi. Of, bir de şu yerdeki ketçapı bir koyacaksın. Al sana ekmek döner. Orayı beğenmedim aga. Ana Allah Allah belanı vermesin. Abi. Tekrar geri mi dönüyoruz? Allah, ne ara geri döndük lan? Oğlum ne ara geri döndük? Ben hiç anlamadım. Ha şimdi hadi ikile bakayım. Aman Allah'ım. Ne ara buraya geldik abi hiç? Abi ben burayı hiç Allah. Bu da ne lan? Burada adam var, belli ses geliyor oradan. Hiç beğenmedim hiç. Abi. Morg lan bu. Kapan kapan, hepsi mi yanacak? Neden bastık şimdi? Labirenti mi çözeceğiz? Ne yapacağız? Ha, hepsini çıkartıyoruz. Allah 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 Allah. Lan. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor lan? Abi. Kır kır. Abi ne oluyor lan? Başımız dönüyor. Abi nereye gideceğiz? Bana en mantıklı burası gözüktü. Exit. Ne güzel. Exit zaten hep böyle olur. Abi ben burayı hiç beğenmedim. Dosya mosya okuyamam şu anda. Çık, burada baş var. Buradan geçmeyeceğiz o zaman.
Ne ayak? Ne oluyor lan? Ha, çık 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 çık. Abi böyle şeyler neden zamanlaması böyle oluyor ya? Çık lan. Bak nazlı nazlı çıkıyor. Lan böyle bir durumda olacak var ya. Anasını satayım, serçe parmağımla zıplarım lan buraya. Abi. Ne ayaksınız oğlum siz? Lan bir yere çıkamıyorsun sen de nazlı perest. Anasını satayım. Abi. Bak bak illa bir şey olur bak, böyle şeyler de olur. Aa, ayağımız hiç ayakkabı falan da yok ha, tam deliyiz şu anda. Biz de deliler gibiyiz. Hayır. Aşağıya bakma. Hayalet. Abi oyuna hayalet falan katmışlar. Ne oluyor lan? Dur dur. Anasını satayım, çık, bir şey oluyor. Abi oyuna hayalet mayalet katmışlar, bir dakika lan. Mesaj geldi anasını satayım. Anası böyle hayalet mayalet katmışlar anasını satayım, iyice bokunu çıkarmışlar. Çok korkuyormuş lan. Atlayacağız mı karşıya? Ben çok iyi atlarım ha. Allah. Bak gördün mü? Nasıl atladım gördünüz mü lan? Ne güzel aynı yerde böyle dönmüşüm. Bunu nasıl kıracağız? Lan. T, t, t. Ne yapacağız oğlum burada? Ha bak burası açıkmış, anasını satayım. Delikleri hiç göremiyorum ha. Normalde delik falan benim uzmanlık alanımdır ama Allah Allah. Oha gölgem. Hey. Oha. Oha. Ne güzel. Adam hiç umurunda değil. Aç kameraya git aga anasını satayım dermiş gibi. Burada pin min var mı? Yok. Bunu açıyor muyuz? Kilitli büyük ihtimal. Bak kilidi var. Abi burası bana niye hatırlattı biliyor musunuz mu? Hani 3 tane jeneratör olayı mı ne vardı ya. Yeminle Allah belanı oraya gireceğiz deme bana. Burası daha mantıklı geliyor aga bana şey. O eleman var yine ya.
Aa, baydı artık o adam ya valla. Yani bu kadar uzatmaların hiç gerek yoktu ki yani. Tam en başta gördük. Korktuk, bitti. Yani daha başka ne koyacaklardı ki? Ki ben oynamam aga burayı Saving'de. Saving'de. Yani en başta gördük, bitti, olay bu. Yani bir daha görmeye ne gerek vardı ki? Yani ben de bundan bahsediyorum. Al işte bak kütüphane. Ne güzel kütüphanede kitap okuyalım. Paylaşalım. Hayatını satayım. Delik melik yok değil mi lan? Ananın ama. Hiç yakıştıramadım ve anasını hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım be birader, hiç hiç. Ne güzel, buradan atlanılmıyordur da büyük ihtimal. Aa, geçtim. Kapat. Hiç yakıştıramadım. Neden beni kovalıyorsun? Onca insan varken neden ben? Beni neden seçtin? Anan anan anan. Bir geber anasını satayım. Ne diyor lan? Ha, bu adamı gazdan kurtaracağız galiba. Bu adam bırak gazı. Adam geberdi abi, ne gazından bahsediyorsun. Biz kendimizi kurtaracağız bu oyunda. Belgeyi alalım. Heh, güzel güzel belge okuyalım. Ne diyor burada? O testereli adam gelecek, seni becerecek. Burada bunu anlamış bulunmaktayız. Testere kardeş sakin ol, bir daha karşıma çıkma. Kapan sen daha, bak hep arkalardan var. <laughs> Aç onu ananı satayım. Oğlum sen kimsin burada bekliyorsun lan? Allah. Vurma, yazık etme kendine, vurma vurma. Bana ben de vuracağım lan. Ah, ah, vurunca kurtuluyorsa ben de vuracağım anasını satayım. Bir çekil. Bu kapıya da ben vuraya, karşılıklı vuralım. Aynı ritim tutuyoruz hadi. Tak tak. Tak tak. Aga sen bir tut, benim bir işim çıktı be. Ben bu işi sevmedim aga.
237'ye gideceğiz. 237'de başlara gelenler var galiba. 237'ye gideceğiz. Neymiş bakalım? E237. E237. Ot kapıya vuruyor orası. Hadi karşılıklı tak tak tak. Ne güzel, tam da kaçış alanı yapmışlar. Bilerek yapmışlar. Bak alarm buradan çalıyor. Anan ama anan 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 anan. Gel buraya. Bak sana fake atacağım. Gel gel. Gel gel gel. Ananı satayım fake. Ananı satayım. Fake falan yemedi lan bu. Oh. Abi bak aşağı düşecek. Kesin aşağı düşecek. Kesin aşağı düşecek. Abi anasını satayım gerçekten düştü. Ama ben bunu beklemiyordum. Ama ben bunu beklemiyordum gerçekte de. Öylesine demiştim ben, şakasına söylemiştim. Şakasına söylemiştim, aşağı düşmüyordu. O adam nereden anlıyor benim buradan kaçtığım? Adam demek ki buraları iyice biliyor aga, bizi boka getirdi. Tam da kaçış alanları yapmışlar zaten burayı. Ayak sesi duydunuz mu lan? Bö. Açılma aman. Ama seving desin bırakacağım abi. Seving desin bırakacağım. Gözünü seveyim seving. Aa. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ula gevur. Oku belge oku, belge oku, zaman geçsin anasını satayım. Burada diyor ki 5 ve 6 levellerde bok yedin diyor. Anasını satayım. Aa PC. PC error vermiş. Tam lüks mekanlara geldik bizim. İyi açılma. Ha, gazı buradan kapatacağız galiba. Bak bak. Buradan. Oha. Arkadaşlar ne olacağını söyleyeyim size. Eğer doğru. Aa, pil varmış, tamam. Eğer PC'den falan bir ayar yapacaksak bence. Aa, yapmayacakmışız, tamam, hiç söylemem bile gerek yok. Güvenlikmiş burası. Güvenliğin ağzına sıçmışlar. Böyle Deliler Hastanesi'nde güvenlik ne arar?
Ya abi bıktım şu testereli adamdan ya. Vallahi baydı ama ya. Genelde onun geldiği yollardan gideriz. Ben bunu bilirim, bunu söylerim aga. Buradan değil. Genelde böyle olur. Yine geldik aynı yere. Ne güzel. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bak kapıyı kırıyor. Aha. Kır kapıyı be, zahmet etme. Ben de otomatik rahat rahat çıkayım yani. Abi bu böyle olmayacak. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum ki burada yani. Bana bir yol göstersin. Bana 10 tane yol var orada. Ben 10 tane yoldan hangisine gideceğimi bileyim. Ben bu oyunu yapan mıyım anasını satayım? Şimdi benim çıktığım bulur anasını bu gavur. Burada adam ölmüş, yazık. Bunu doğra. Kapı var, bunu neden açamıyoruz? Doğra yani bunu. Bak hazır doğranmış var, yatağım var. Böyle şeylere hiç gerek yok. Ben bu oyunu var ya şu anda açarken dedim hadi korkmam dedim. Ciddi söylüyorum, korkmam dedim, tamam mı? Açayım dedim. Bir yarım saat oynayayım dedim. Bırak 10 dakikayı zor oynadım. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum hiç ama. Al işte beni bekliyor. Böyle saçmalık olamaz abi. Ben hiç sevmedim. Ben sevmedim yani. Buradan değil. Buradan değil. Ananın anası. Vur vur vur, az daha vur az. Öleyim. Kır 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 kır. Ben daha çiziyor böyle. Kır kır kır. Kır gözünü seveyim kır. Ananı satayım abi, kırdı lan. İlla vuruyor, illa vuruyor. Yapacak bir şey yok. Yani ya erro ya kerro. Nereye gideceğim ben lan? Nereye gideceğim oğlum? Vur vur ölmüyoruz da anasını satayım. Nereye gideceğim? Vallahi nereye gideceğimi bilmiyorum şu anda.
Ne güzel, bul beni buradan, çıkart at dışarı. Olmaz böyle. Pil de bitiyor. Aha bak orada. Bana ne, çık anasını satayım, zaten bulacak. Bak nereden anladı şimdi bunu? Bir de normalde oynuyorum ha. İnsan hedef falan oynasam. Demek ki bu adam bizi uzaktan fırlatacak artık bize bunları. Adam yanıma ışınlanıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Şahitlerim var. Burada özel bir yer var bence, ben sana size söyleyeyim. Siz bana söylemiyorsunuz şu anda ama bence buralardan. Bunu kapatacağız bence. Sonra oradan gideceğiz. Ama nereden kapatacağız? Veya nereden açacağız? Ben gideyim bakalım şöyle. Korkuyorum biliyor musun şu anda? Bir buraya girmemişiz. Buraya girdik mi lan? Girdik valla. Yok girmedik galiba. Hiç bilmiyorum. Hiç. Gaz odası. Aynen bak, gazı kapatacağız. Evet, gazı kapatıp burada. Aa. He? Abi bana bunlarla gelin. Aha bak. Hadi saving de, saving de, saving de. Al işte. Tamam. Bana bunlarla gelin be abim. Kilitle kapıyı, akıllısızlık etme. Al işte. Alıştık zaten. Bak. Bunu kapatacağız ya, birisi bence bize buraya şimdi aa saving dedi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar. Hoşçakalın arkadaşlar.